Türkiye'nin kaderini belirleyen, ülkemizi işgal kuvvetlerinin elinden kurtararak bağımsız bir cumhuriyet kurmamızı sağlayan Kurtuluş Savaşı, Mustafa Kemal Atatürk'ün önderliğinde birçok kahramanımız fedakarlıkları sayesinde kazanılmıştır. Kadın, erkek, çocuk, yaşlı tüm milletin bir olduğu bu mücadelede başta Atatürk olmak üzere kahramanlıkları ile duygulandıran karakterler zafere de listemizi cesaretleriyle tüm bir ulusu etkileyen Kurtuluş Savaşı'nın kahramanlarını adıyoruz. Kurtuluş Savaşı'nın en önemli bağımsızlık mücadelelerinden biri olarak tarihe adını kazımıştır. Genç, yaşlı, kadın ya da erkek demeden herkes ülkesi için seferber olmuştur. Gazi Mustafa Atatürk'ün önderliğinde başlatılan Kurtuluş Savaşı'nda sayısız kahraman vardır. O tarihi savaşan kahramanlar sırayla.
Ben Fevzi Çakmak Paşa. 1876'da İstanbul Cihangir'de doğdum. Türkiye Cumhuriyeti Ordusu'nun Atatürk'ten sonraki tek Mareşaliyim. Asker bir ailenin çocuğuyum. Soğuk Çeşme Askeri Rüştiyesi ve Kuleli İdadisi'nde okuduktan sonra 1898'de Kurmay Yüzbaşı olarak tahsilimi tamamladım. Sakarya Zaferi ile Mareşal rütbesini aldım. 1944 yılına kadar Genelkurmay Başkanlığı yaptım.
Ben Halime Çavuş. 1898 yılında Kastamonu'nun Duruçay köyünde dünyaya geldim. Ailem ne kadar istemeseler cepheye gitmemi, ben gizli gizli erkek kılığına girip cepheye gittim ve her gün düzenli tıraş oldum. Bir gün askerlere mermi taşıyordum. Hava çok soğuk ve yağışlıydı. Mermiler ıslanmasın diye üzerimdeki montumu mermilerin üzerine örttüm. Ve o sırada cepheye denetime gelen Mustafa Kemal Atatürk, "Üşümüyor musun sen?" dedi. Ben dedim ki, benim üşümem önemli değil. Orada binlerce, yüzlerce askerimiz var. Onlar bu mermiler sayesinde kurtulacaklar. Benim acilen bu mermileri onların yanına taşımam gerekiyor. Götürmem gerekiyor dedim. Ve bu cevabın karşılığında Mustafa Kemal Atatürk nüfus cüzdanımı istedim. Ve benim kadın olduğumu gördüm. O günden sonra kadın olduğumu öğrendiğine rağmen benim cephede savaşmama izin verdi ve yanındaki yardımcısına önemli notlar aldırdı. Sonra cepheden ayrıldılar. Bir gün ben tekrar askerlerimize mermi taşıyordum. Ve düşmanlar tarafından sağ bacağımı kaybettim. Buna rağmen canla başla savaştım.
Kurtuluş Savaşı bittikten sonra Mustafa Kemal Atatürk beni Çankaya'daki köşküne davet etti. Orada 15 gün beni misafir etti. Ve beni törenlerdeki gazilik unvanı görevine verdi. Ve ben sonra köyüme gittim. 20 Şubat 1976 yılında hayatımı kaybettim. Ben Halime Çavuş.
Kazım Karabekir Paşa 1882'de İstanbul'da doğdum. 1905'te Harp Akademisi'nden mezun oldum. 1907'de Rum ve Bulgar çetelerine karşı savaştım. 1912'de binbaşılığa terfi edip Balkan savaşlarına katıldım. Kafkas cephesinde Ruslara karşı savaştım. Milli mücadele zamanında Erzurum'a gelerek Erzurum Kongresi'nin yapılmasını sağladım. Milli mücadeleye destek verdim. Doğu Cephesi Komutanı olarak Ermenilerle savaştım. 1920'de zafer kazanarak Doğu Fatihi unvanını aldım. Ermeni katliamından sonra yetim kalan binlerce çocuğa sahip çıktım. Yetimler için okullar ve sanat kursları açtım. Vatan sağ olsun, millet sağ olsun.
Öyle allı pullu laflara dilim dönmez benim. Köylüyüm ne de olsa. Köyüm mü? İnebolu'da. Bizim oranın kışları pek zordur. Uzatmayayım lafı. 20 yaşındaydım daha. Elif'im süt bebesiydi. Bir ikindi vakti tellal sesi işittim minareden. Ey ahali diye bağırdı. Her haneden kanıyla yük taşınacaktır Kastamonu'ya dedi. Düşman Ankara'ya kadar gelmiş. Mermi taşınacakmış. Yoksa vatan elden gidermiş. Vatan elden gider mi hiç? Ölmedik ya biz daha. Elif'imi sardım koynuma. İhtiyar öküzümü bağladım kanıya. Yükledim cephaneye. Kaçıncı geceydi bilmiyorum. Kar tipiye döndü. Mermiler ıslanmaya başladı. Elif'imi mermilerin arasına yatırdım. Hırkanı çıkartıp üstünü örttüm.
Mübarek hayıfsan ne yapsın? Beygir değil ki korksun. Sabaha doğru kar boran oldu. Elif'im üşümesin diye üstünü örttü kendimi. Kışlaya varmadan uykuya varmış. Uyanmadım bir daha. Ama askerler Elif'imi de mermileri de bulmuş çok şükür. Biz öldük ama vatan elden gitmedi.
Ben Mustafa Kemal Atatürk. 19 Mayıs 1919'da Samsun'a çıkarak milli mücadele silah arkadaşlarım ve Türk halkının desteğiyle başlattık. Türk ordusunun ve Türk halkının üstün başarısı ile zaferler kazandık. Ey Türk geleceğinin evladı! İşte bu durum ve koşullar içinde bile görevin Türk bağımsızlık ve Cumhuriyeti kurtarmaktır. Muhtaç olduğun güç damarlarındaki soylu kanda mevcuttur.
1890 yılında Raziyeler Köyü Kanlı Geçit Mahallesi'nde dünyaya gelmişim. Beni tanıyan insanlar ben Rahmiye'yi sürekli at binen, taşı sıksa suyunu çıkaracak, kendisini vatana ve millete adamış yiğit bir kahraman olarak tanımladılar. Benim bir sözüm vardır. Allah bana nusret verse yalnız başıma düşmanı kırarım. Ölsem şehit, yaşasam gaziyim ben. Sözüm Türk kadınının ruhunu gözler önüne sermektedir. Fransız işgalini kendine yedirmeyen ben Hüseyin Ağa'nın milis güçlerine katılmak için başvurmuşum. Kendime, bana, bacım bu er işidir. Sen cephe gerisinde daha yararlı olursun diyen Hüseyin Ağa, ya ben vatan savunmasında hepimiz eriz. Düşman toprağımızı basmış, elim silah tutuyor. Ben nasıl savaşmam diye cevabımı vermiştim. Bu olay 1920 yılında Fransızlar ile yaptığı muharebe ile müfrezeye katılmıştım.
Başlıca görevi keşif ve kundakçılık yapmaktı. Osmaniye yakınlarında düşmanın elinde bulunan demiryolu tünelini ben patlatmıştım. Düşmanın cephane sevkiyatına büyük darbe vurmuştum. Ben Tayyar Rahmiye, kendini millete, vatana adamış Rahmiye. Allah bana nusret verse, düşmanı yalnız başıma kırarım ben. Ölürsem şehit, yaşarsam gaziyim ben.